Dragon Gaming'den hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bertan. Bugün sizlerle Ejderhalardan Kaçıyoruz'un ikinci bölümünü çekiyoruz. Evet. Hemen başlayalım. Bunda da bir 5-6 el oynarız. Önceki 20 dakika olmuştu. Bunun da öyle olmasını istiyorum. Hemen oyuna girelim. 13 kişi, güzel. Hemen gördüğünüz gibi 3373 Games'im var. Altın seti az kaldı arkadaşlar. Bunu alınca daha iyi olacak. Bu 5000, bende 3300 var. Neyse, oyunun başlamasına son 30 saniye kaldı. Şimdi ebenize bir dakika ayarlar, video ayarları çarpı 5'e alalım. Tamam. Şöyle hop hop top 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 top. Evet. Oyun başlamasına son 15. 10, 16 kişiyiz. O ne lan? Siktir. Adam bal kabağına dönüşmüş. Neyse. Evet. Sevdiğim yer. Sevmediğim yer. Yok lan, sevdiğim. Bilmiyorum ya. Neyse. Şimdi herkesi yenelim. Baba. Şimdi ben demin oynadım. Bir 10 el falan oynadım. 4'ünü aldım. Hani pro. Daha yeni pro olmaya başladım. Biz oynayalım. Şimdi hemen ölürsem. Şöyle. Ah! Aa, ölmedim oley. Her ejderha çarpışımda ölmedim diye şükrediyorum. Evet, yönünü değiştir. Allah gelme. Güzel sıyırdık. Anne Allah, ağaca attık lan. Aa, geliyor. Evet, öldürün onları ama bana dalmayın. Evet, aynen öyle. Evet, çok güzel. Ah ah. Ha tamam. Bana gelmiyormuş. Altımızdan demin birisi geçti. Bir ejderha. Lan aha! <laughs> Amına koyayım ya. Nasıl vardı öyle? Aa, aa, aa. Aha. Aha aha. Aha aha aha. Aha aha. Aha. Aha aha aha. Ha. Ha. Ne diyorsun lan, ben mal mıyım? Ne? Allah. Ne yapacağız? Tamam. Biz burada kalalım. Aa! Annenin ikisi. Yine düşerek ölmek istemiyorum. Diğer çekişimde en az 3 kez düşerek ölmüştüm. Yok lan, 2 miydi? Neyse. Of! Tam yanımdan geçti. Oo, süper. Süper. Yanımdan geçmesi süper baba. Neyse. Bok gibi. Evet. Allah! Bu ekler. Evet hemen şöyle Allah!
Hemen şöyle. Evet, kaç kişi kaldık bilmiyorum. Ama canımız yarısına kadar. Bana geldikleri an oklayacağım, başka yere gitsinler. Evet, gelme. Git, güzel güzel. Bak orada adam var, bak onu düşürsen. Aa! Güzel, gayet iyi, nefis. Ah! Uf, dur. Feci kasmaya başladı. Tamam, durdu. Heh. Hoppala. Hoppala, hoppala, hoppala. Kaç kişiyiz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kişi. Oo, 8. Gelip de bana oley düş ve öl. Ah! Ben düşüp öleceğim lan şimdi. Kendime dememiştim. Anam parkur yaparak oraya geçeceğim. Parkurum iyi mi? Ah! Hemen 3 kişi var canına. Seksi. Hemen şöyle hoppala. Allahu Ekber. Aa baba baba. Öleceğim. Aa, ölmeyeceğim. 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 Kaçacağım. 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 Hadi öl, düş. O düştü. Allah gelme. Kafamın üstünden geç. 2 kişi kaldık. Evet. Alırsak GGS. Nerede o? Ah! O nerede? Aa, nereye gitti? O yok. Allah orada. Vurun ona. Hadi katledin şunu bebeş. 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 Hadi çok az kaldı şu. Aa! Ah! Bana değmeyin. Gidin ona bak. O daha iyi, daha tatlı. Hadi yürü yürü. Oley! GGS. Evet, Allah. El bizim arkadaşlar. Evet, çok pro oynadık dediğim gibi. İkinci elimize gireceğiz. Heracles Gamer TR adamın gibi. GG yazalım. Evet. 3400 coin'imiz oldu. Bir sonraki eli bekleyeceğim ama bir sonraki el için başka yere gireceğim. Hemen girelim. Lobiye dönsün. Evet. Lobi 36. Dur, ineği kafama alacağım. Evet arkadaşlar. Böyle bir 4 el falan oynarız. Ben birinci elimi aldım. Yani pro'yu. Birinci el güzel geçti. Hem de gayet güzel geçti. Çok da heyecanlıydı. 2 saniye. Evet. Evet. Bir dakika. Anam at. Ne güzel at. Gel bineceğim sana. Aa, başkası bindi. Dur ben bineceğim ona. Gel bana ver o. Ver lan. Lan. Yanlışlıkla çıktım. Özür dilerim arkadaşlar. Dediğim gibi birinci elde oyunu kazandık. Prolaştım ben dediğim gibi. Birinci şeyde berbat oynamıştım. Daha zevkli olacak şimdi. Berbat oynamayacağım. İkinci elde ilk üçe girmeyi istiyorum. Yani birinci olamasam da ilk üçe gireceğim kesin. Yani Pro Heracles Gamer TR.
Evet, 13 kişi hemen alalım şunu, oyun başlamasına 20 saniye. Ve 3400 coin. O 5000 coin olacak, evet. Bu oyunda kaç coin yaparız dersiniz? 100 coin. Yok, 50 coin alırız. Yok ya, 40 coin. Ya kazanırsak zaten 100 coin veriyor. Hop hop. Abi ya burada şimdi bu çekişimde şeyi görsem, Burak abiler de burada çekiyor. Onu görsem ne sevinir. Abi en sevmediğim yer geldi ama. Ben burada çok kötüyüm. Neyse oynayalım biz. Oyna laf etme. Oyna laf etme. Adam zıpladı. Şurada mı beklesem ama orası sakat. Atlarsam çıkış yok. Çünkü orası su. Bir mal gördüm. Oraya atlamıştı. Orada bir şey olmuyor zannediyordu sanırım. Ama sonra kendisi de göt olduğunu gördü. Ah! Ne oluyor lan? Birden hep canım gitmeye başladı. Bir kişi ölmüş şimdiden. Oğlum bana ne oluyor lan? Sarsılma oluyor. Oğlum bu neyin sarsılması lan? Ne oluyor anasını? Ejderhalar. Deprem mi oluyor? Ne oluyor? Ejderhalardan kaynaklı bir şey. Yerin içine delmiş, orada kalıyor olabilirler. Anam. Ay anladım ben sanırım. Bunlar blokları delemiyorlar. O yüzden biz böyle sarsılıyoruz. Yani kısaca özetleyeyim, lag var. Bak. Sarsılmada kalma kardeşim. Ha, blok kıramıyorlar. Lag oldu. O yüzden bloklarını kıramıyorlar. Ne yapacağız? Aynen blok kıramıyorlar. Bir dakika. Hub desek lobiye dönecek. Tamam. Arkadaşlar bundan dolayı özür dilerim. İlk el 2 dakika 3 dakika sürmüştür. Bu elde oynayamadık. Oyuna giremedik çünkü. Girdik de lag oldu. Siz de gördünüz. O yüzden sarsılıyorduk. Az 0 saniyenin lafını ediyor. Sarsılıyorduk sizin de gördüğünüz. <coughs> 7 kişiyiz. Abi adam gibi bir yerde oynayamayacak mıyız ya? 8 kişi güzel. Bekleyelim süreyi. 8 kişi başlarsa oyun ne güzel olacak. Ama bir kişi çıkarsa işimiz bitti.
Arkadaşlar birinci eli kazandık. İkinci elde oynayamadık. Üçüncüyü de denedik. Onda da giremedik. Lag oldu. Dördüncüyü deniyoruz sanırım. Ama dördüncü el olmadı bu. Bunu ikinci el olarak sayacağım. Sonuçta Bandicam Pro kullanıyorum. 20 dakikasını 1 GB'a tutuyor yani. Benimkisi orijinal bir de. Serial numarası falan girdim. 10 kişiyiz. 25 saniye. 24, son 20 saniye. 11 kişi olduk. Hop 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 hop. Oyuna 11 kişi başlayalım ya. 16 kişi. Buraya en fazla 10 kişi alacaklar biliyor musunuz? Çünkü 16 kişi çok fazla. Yani biz burada video çekiyoruz. Kazanacağız yine de. Ne gerek var videoyu uzatmaya? Evet, ilk üçe girme 15 kişi olduk. Oyun başladı. Oley, en sevdiğim ikinci map. Şunlar alınmıyordu değil mi? Yukarıya mı çıksak? Ne yapsak? Yukarıya çıkacağım, daha avantajlı olur. Şöyle şuradan. Atlar mıyız? Atlanmaz. Aynen atlanmaz. Buradan da atlanmaz. 15 kişi oyuna başladık yani. Merdiveni bak, yukarısı avantajlı dedim bak burada Allah hiçbir hasar yok diyecektim. Kaç babam kaç. Burada güvendeyiz biz. Sanırsam. Allah! Güvendeyiz demiştim. Nah güvendeyiz biz. Sıçtılar elimiz. Yeter, güzel oynayacağım. Zaten videonun yarısı bokuna gitti. Şöyle hoppala hop gir. 4 saniye mi? 2 mi? 1 mi? 0 dersen ölür. Güzel. Evet, kaç kişi? 14 kişi oynam. Aa, çabuk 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 al şunu al şunu. 4. Son 2 saniye kala aldık kitimizi. Evet, oyuna başladı. Aa, en sevdiğim birinci map. Oh yeah. Ama bu map de çok küçük olduğu için hemen ölüyor adamlar. Herkes gold set. Golden set. Buradan oraya mı atlayacağım? Hayır. Birinci eli güzel oynadık. İkinci ele giremedik. Üçüncü el lag oldu. Dördüncü el bok gibi oynadık. Maşallah bize. Adam uçtu. Allah! Ölürsek dayak yersin. Güzel. Kim dayak yiyecekti lan ölürsek? Neyse. Şuraya çıkalım biz.
Ben geçen el oyunu burada kazandım. Yani burada değil mi abi, bu blokta. Altımızı delip deşik ettiler. Düşersem bitiyorum. Ve öldük. Allah! Merdivene tutunmuşuz. Oley! Aa! Ölmedik, süper de zıbanmayın. Amına soktum çocuklar. Abi nasıl zıbanıyorlar ya? Herkes düşüyor anladık tamam da bana zıbanmayın. Ben sizi oklayacağım gelirsiniz lan. Yeter artık, ne oluyor? Aa! Oklayacağım dedim ama bir bok yapamadım çünkü yanımdan geldi. Evet, az kişi kaldık. Ben de mi gitsem oraya? Yok, orası sakat yer. Ananı sikeyim. Orada daha sakat. Bir dakika, oyun dondu. Güzel. Video gitti galiba. Video gitti. Dur bakayım. Aa, tamam, gitmedi. O kasıntıdan dolayı özür dilerim arkadaşlar. Bir anda oyun yanıt vermeyi kesti. Tabii kapanmadı. Videoda gitti sanmıştım ki gitmemiş. Çok iyi. Ok. Bugün arkadaşlar ejderhalardan kaçıyoruz. Birinci eli oynadık. Bak sayıyorum. Birinci eli oynadık. İkinci elde giremedik. Üçüncü elde lag, ikinci elde bok gibi oynadık. Üçüncü elde lag oldu. Dördüncü elde oynadık. Şu an hala oynuyoruz. Ama oyun dondu. Yeniden gir. Yeniden o tabii kapanmadı Allah'tan. Evet, son 3'e kaldık. O kasıntıdan dolayı ben çok sinir oldum arkadaşlar. Özür dilerim. Video bitince o kasıntıya bakacağım mutlaka. Aa, o da düştü 2 kişiye. Evet, GG. GGS. İkinci elimizi aldık arkadaşlar. Düzgün oynayabildiğimiz ellerin hepsini kazandık. İkinci eli de aldık ve GGS. Evet. Tamam, 9 kişi. Evet. İkinci eli de aldık. Şimdi oyun kasmasına yani mutlu oldum. Oyun kastı ama yine de eli aldık. Evet, hop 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 hop. 10 kişiyiz. Sexy lady. Bu bölümün adını şanssızlık şans ne koyayım lan? İsim koymayacağım. Tek ejderhalardan kaçıyoruz bölüm 2. Arkadaşlar çok ilgi geliyor buna. Ben o yüzden çekiyorum. Günde 20 görüntülenme falan geliyor. Bayağı bir like da geliyor. Snake oynadığımda 8 like'tı. Diğeri bir 5 like falan. Buna da iyi bir like gelir izleyenlerden. Yani ben bunu kolay çekmiyorum tabii. Ben zaten çektiğim ilk videoyu atıyorum arkadaşlar. Yani kötü oynayayım, iyi oynayayım hiç fark etmiyor. Direkt atıyorum. Ya patla lan. Uuu. 3, 2, 1. Kit aldık mı? Aa, almışız. En sevdiğim ikinci mi? Demin ben burada mı kazanmıştım? Burada kazanmıştım değil mi?
Burada kazanmıştım sanırım. Yok, burada ben ölmüştüm. Bir markete gidiyorum. Marketlerden uzak duracağım. Allah! Abi çok pis uçuruyorlar. Çok adama ne oldu lan? Mal gibi şey yaptı. Allah! Arkadan koydu çocuk. Ne kadar zaman oldu bilmiyorum ama ben ne yapacağım? Son iki el daha oynayıp bitireceğim arkadaşlar videoyu. Belki 3, bilmiyorum. Güzel oynarsam 2. Yani bir tane berbat oynayayım, bir tane güzel oynayayım, o yeter. Onun bile şeyini yapıyorum. Evet. Hoppala. Hoppala. Lan. Giriyor. Diğer bir şey. Coin'imiz kaç? Allah, direkt oyuna girdik hiç seçmeden. Ha, son saniyede girmişmiş, şansa bak. Son saniyede oyuna girdim. Dur ben yukarı şeye çıkacağım. Ama kitimizi şey yapamadık sincik. Dur bakayım zıplayacak mı? Aynen, tamam zıplıyor. Abi öldük. Öldük. Of, çok az can. Çok az canımız var. Biraz recanlansın canımız. Ah! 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 Hayır! Hayır! Git! Siktir ol git. Beni sikerim yoksa. Beni. Yürü git lan buradan. Derhal burayı terk et. Ah! Geliyor. Bize mi geliyor? Gelme. Zaten kitim bok. Allahu Ekber. Abi lan tutunamadık yine. Evet, dediğim gibi iki tane güzel el oynadık. Bir el daha oynayacağım. Sonra bir el daha oynarım belki. Sonra bir el daha. Sonra bir el daha. Yani bilmiyorum. Yani iki el oynarız işte. Bu eli güzel oynasam çok iyi olacak. Ha, o map çıkmasın bana. Bana o map gelmesin. O map'ten gıcık oldum artık. Ne bok olduysa bana o map'te oldu. O bloğun üstüne atlasaydım zaten oyun benimdi. Beni sinir etti amına soktum. Neyse 20 saniye hop kitimizi de alırız ve lan adam domuz ve ejderhanın üstünde uçuyor. Ultra kit lan neydi o? Ultra işte ondan. 3495 coin. İyi de biz bir oyun aldık kardeş. Niye 3495 yani? Neyse. Oley! En sevdiğim ikinci map bu oldu artık. Birinci map var ama o gelmiyor nedense. Gonzala Oh bitch, get up the way. Get up the way bitch, get up the way. Ben bazı arkadaşların Allah çektiği bu videoları da izledim. Ejderhalardan kaçıyoruz. Çok güzel çekiyorlar. Çok güzel de oynuyorlar. Aynı bizim gibi pro. Aa. Evim sik. Yeter, son elimi oynuyorum. Bu kadar artık gına geldi yani. Şimdi sayacağım bak. Şimdi birinci eli oynadık, kazandık. İkinci eli oynadık. Bir şey oldu. Lag oldu. Üçüncü eli oynadık, giremedik. Dördüncü eli oynadık, oyun dondu. Beşinci eli oynadık, kazandık. Altıncı eli oynadık. Bizi uçurarak düşürdü. Yedinci eli oynadık. Onu da uçurarak düşürdü. Bu sekizinci el. Bu eli kazanırsam video çıkacak zaten. Atmışsam zaten çıkmıştır demektir. Beyler, bir önceki free GG diyorum ya. Aslında free GG'den bahsedeceğim. Ejderhalardan kaçıyoruz videomun altında free GG linkim var. Oraya bir tane klik atarsanız sevinirim arkadaşlar. Çünkü premium çekilişi yapacağım. Oradan çağırılıp. O yüzden abone de artsın biraz. Klik atarsanız sevinirim. Hızlı çekiliş yapacağım. Kaç abone olduk mu yaparım bilmiyorum. Bir 45 abone, 50 abone falan olduk mu açıklanır. Çok mu istedim? Bilmiyorum. Allah abim de çekiliş yapıyor. O son 3 saniyede aldık. Abim de çekiliş yapıyor. Onun için valla bir günde 30 izlenme geldi. 6'da katılım geldi yani. Ben de yapacağım. Bana da abone gelsin. Bu ne? Uuu, seksi. Burada yiyeceğim. Şöyle. Pat pat. Uuu, skin'e bak. Şiki. Burayı yıkacaklar zaten. Buranın içi açılacak. İçine girsem mi diye şey ettim lan. Uf, biri düştü galiba. Düşmemiş. Anza lanza. Oh bitch, get up the way, get up the way, bitch, get up the way. Çok güzel şarkı. Aa bak, o ağaca atlayacaktım. Tamamını sömürdüler ağacı. Oh bitch, get up the way. Get up the way, bitch, get up the way. Tamam. Benim bokuma girdi. Daha çok kişiyiz. Hu hu. Atlayamadık. Şöyle şöyle. Hop. Hemen şöyle yapalım. Ve süper. Ama burada uçarız yani. Şöyle geleyim biraz. Neden uçarız? Aa, düşsene oraya. Hadi kış kuş. Anam düşmüş lan. Aa, düşmemiş burada.
Orayı adamlar yani sikti bıraktı ejderhalar. Bak hepsi oraya dalıyor, buraya hiç kimse gelmiyor. Oha hack'e bak. Gitti geri geldi. Aa düştü mü? Düştü. Yeah, come on bitch, gördüm buradan. Bu herif. Ama sen yanımdan gitsin onu da soktum bak. Bilerek seni öldürsünler diye okla uzaklaştırmayacağım lan adamları. Aa biri düştü tepeden. Aa o da gitti. Gitti. Siktir ol git. Hepsi şimdi buraya targetlanacaklar. Hayır. Çünkü herkes burada. Şurayı yıksalar zaten işleri bitti. Ama bizim altımızı yıksalar bizim işimiz bitecek. Aa, altımızı yıktılar ama işimiz bitmedi. Kaç kişi öldü? Bir kişi gitti. 1, 2, 3, 4, 5 kişiyiz. 5 kişiyiz. 1, 2, 3, 4 kişi kaldık. Bu eli de almak istiyorum. Üçümüz buradayız. Yıksalar ben düşmesem 2'ye kalacağız. Hayır gelme. Aa, aa. Oh. Oh. Come on bitches baby. Üf. Canım dolsun burada, rejeneransın. 3 kişiyiz. Allah yıkma. Ay ebenin. Hay. Aha 2 kişi kaldık. Hadi öl, nerede o? Hayır bana gelme. Ona git. Ona git. Nerede o? Adam nerede? Lan! Abi neredeymiş? Oha! Neyse arkadaşlar. Çok iyi oynadık. Adam Türkmüş galiba. Bilmiyorum. Bu eli de mi oynasam diyorum. Herkes çıkıyor. Son bir elde oynayıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Şimdi sayıyorum. Mallıklarımızı sayıyorum. Birinci eli kazandık. İkinci el giremedik. Üçüncü el lag oldu. Dördüncü el kazandık. Beşinci el oyun dondu. Altıncı el oynayamadık. Yedinci el de oynayamadık. Sekizinci el güzel oynadık. Dokuzuncu el de bu. Bunu son ikiye kalıp öldük. İki oyun kazandık videoda. Bunda da son ikiye kalıp öldük. Yani 3 galibiyet diyebiliriz. Ama 2 galibiyet. Onda da sıkı kapıştık. Neyse. Son elde oynayıp bitireceğim. Ama 6 kişi var. Çıkalım buradan. Düzgün bir yere gireceğim.
Bu arada arkadaşlar kliği bu videonun altında da vereceğim. Free GG linkime tıklarsanız sevinirim. Son elimi de oynayıp çıkacağım. Evet. Bir saniye diyor. Girdi. Son eli de oynayıp çıkacağım. O 50 saniye var. Video bir 30 dakika olmuş mudur dersiniz? Yok, yoktur lan. 25 olmuştur ama. Ganzialanzo, Ganzialanzo. Hemen şöyle. 40 saniye. 16 kişi olsun da hemen 20 saniye kalsın ya. Oha, TNT uçurdu onu galiba. Abi havai fişekle mi uçtu lan o? Ne yaptı hiçbir fikrim yok. Oo, 3573 süper. Manyak bir şey. Ben bugün o gold'u alacağım abi şunu. Çok istiyorum çünkü. Son 10 saniye. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve suya değemedik. Ya gemi çok kasar ama. Neyse oynayalım. Gemide birinci olamayacağım tabii ki de. Ama sonlara kalabileceğim. Gemi demek mücadelenin anası demek. Onlar ne lan? Bulut yapmış adamlar. Yok lan, ne bulutu? Suyun yanında bulut mu olur? Ne olduğunu anımsayamadım. Neyse. Buhar olabilir. Yok lan, ne buhar. Arkamızdan çıkan su damlaları olabilir mi? Allah! O cam sabitlemişler. Bana gelmeyin lütfen. Allah! Geldi diye kastı. Yere bak. Yere bak. Tamam. FPS düzelttik. Nerede? Of, yıkmış geçmiş. Aa, demin eli alan Angry mi ne? O da geldi buraya. Evet. Videoya çıktılar lan. Neyse. Herkes videoya çıkıyor zaten. Hemen şöyle. Hemen hadi hadi. Huh. Kaç kişi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kişiyiz. Orada olan mallar var. Oranın tepesindeler mi acaba? Arkamızdan geliyor, vuracak. Vurdu. Oh. Süper abi. Süper. Bok gibi yere geldik. Gerçekten tebrik ediyorum bizi.
Allah. Değmeyin bana. Uf. Abi. Bok olduk. Aha düştü biri. Son 4. Bana vurmasınlar yeter. Bana gelmesinler. Onlar tepedeler ne güzel ya. Ben böyle bok gibi yerde. Allah! Abi son ikiye kalıp da ölmek nedir ya? Ya yine mi? Nerede o piç? Nerede? Neredesin? Burada mısın? Oh, nerede lan? Son ikiye kalıp öldük abi ya. Yine öyle oldu. Neyse videoyu bitirelim arkadaşlar. Bu bölümde beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Free GG linkini aşağıda vereceğim. Çekiliş yapacağım. Klik atmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz dediğim gibi like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.